Sevgili dinleyenler, ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza Sayın Tarhan.
Hoş bulduk Sıla Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çağımızın hastalıklarından birini konuşacağız bugün. Dijital bağımlılık. Ne anlamamız gerekiyor bunu söylediğimiz zaman acaba?
Dijital bağımlılık, dijital unsurlarla bağımlılık derecesinde meşgul olması kişinin. Yani onunla ilgili bağımlılık, iki türlü bağımlılık var. Birisi böyle tutsak olmayan bağımlılık, kötüye kullanılan bağımlılık. İkincisi de kişiyi tutsak yapan, esir haline getiren bağımlılık, ki addiction deniyor.
Hı.
Birincisi de dependence deniyor. Yani bağımlılık olan.
Evet.
Addiction'da artık dijital addiction dediğimiz, yani dijital dünyanın esiri oluyorsunuz.
Hı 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 hı.
Bu derece tutsak haline geldiğiniz, esir haline geldiğiniz çok ciddi bağımlılık. Bu şeydir. Yani kişinin artık özgür iradesi kalkıyor. Bağımlılık onu yönetiyor. Hayatının merkezinde o oluyor kişinin bağımlı olması.
Hı.
Zaten bağımlılığın da ilk belirtisi kişinin böyle yaptığı eylemin, davranışın hayatındaki en öncelikli, en önemli konu haline geliyor. 60 dakikanın 50 dakikası onu düşünüyor. Bir şeyle ilgilenirken ne yaparım da hemen oyun oynarım, dijital oyun oynarım.
Hı hı.
Ne yaparım da hemen işte dijital ortama girerim tarzındaki devamlı aşırı zihinsel uğraş.
Hı hı.
Burada yani dijital oyun bağımlılığı olduğu gibi dijital kumar bağımlılığı da tabii bunun içerisine giriyor.
Evet.
Bu yani dijital bağımlılık olarak en çok kurbanlar da şu anda gençler. Bununla ilgili kurbanların genç olması ve gençlerde onlar şu anda dijital dünya, dijital bir nesil şu andaki.
Evet. Gençleri çok etkiliyor.
Yani dijital dünyanın onlar yereli, biz göçmeniyiz. Onun gibi.
Hı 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 hı.
Yani o derece dijital dünyanın içinde büyüdükleri için, sonradan öğrenmedikleri için dijital kapasiteleri çok geniş.
Hı hı. Hı hı.
Onu çok rahat kullanıyorlar. Bu nedenle kötüye kullanma ihtimali çok fazla. Hatta bu mesela şu anda şeyde <clears throat> İstanbul'da Swiss Otel'de Dünya Bağımlılık Kongresi var.
Hı hı.
Ben de oradaydım dün. Bugün yarın da gitme planım var. Yani kongre.
Evet.
Orada dün ilginç bir sunum oldu. Mesela bağımlılıkla ilgili. Bağımlılığı ve şeker hastalığını, diyabeti benzer hastalık olarak tespit edilmiş.
O derece. Hı hı.
O derece. Şimdi şeker hastalığında ne oluyor? Bir prediyabet dediğimiz, yani diyabet 2 dediğimiz hastalık var.
Hı hı.
Bu genetik olarak şeker olmasa da kişi uzun yıllar <clears throat> Böyle yüksek karbonhidratla besleniyor.
Evet.
Devamlı karbonhidrat, bol karbonhidratla besleniyor. Bir müddet sonra insülin reseptörleri bozuluyor kişinin.
Hı hı.
İnsülin reseptörleri bozulunca kan şekerini kullanamıyor ve diyabet oluyor kişi.
Hı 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 hı.
Bu artık yani şey haline geliyor, diyabet oluyor. Ondan sonra diyabet ilaçları başlanıyor kişiye. Eğer bundan vazgeçmese bir müddet sonra insülin yetmez oluyor. İnsülin enjeksiyonu yapılıyor. Bağımlılıkta da böyle devamlı haz unsurlarıyla meşgul olan, bu dijital olabilir, madde olabilir, eğlence olabilir. Haz odaklı yaşayan kişilerde, böyle madde kullananlar da dahil buna, buna da bir müddet sonra artık o yani sanki pre-addiction diyor işte.
Hı hı.
Yani bağımlılık öncesi bir durum oluyor ve beyindeki dopamin reseptörleri bozuluyor. Şekerdeki insülin reseptörleri bozulduğu gibi dopamin reseptörleri bozuyor. Bir müddet sonra dopamin reseptörü daha çok dopamin istiyor, daha çok haz istiyor.
Hı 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 hı.
Nasıl insülin daha çok karbonhidrat isterse ondan sonra şeyler başlıyor işte. Dopamin yetmezliği sendromu başlıyor. Yani ödül yetmezliği sendromu başlıyor. Kişi hayatının merkezine bağımlılık maddesini alıyor. Bu dijital olur, yani sanal olur veya kimyasal olur, fark etmez. Hiç fark etmiyor.
Hı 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 hı.
Aynı dopamin sistemi beyinde etkileniyor. Mesela burada birincisi aşırı zihinsel uğraş var burada kişinin.
Evet.
İkinci bir ana belirtisi de kişinin kontrol duygusunun kaybolması. Yani kişi ne yapıyor? Diyor ki bırakacağım artık ya, bundan sonra bu sadece 2 saat oynayacağım diyor oyunu mesela diyor.
Hı.
Fakat ertesi gün tekrar aynı başa dönüyor. Yani burada başarısız bırakma girişimleri var kişide.
Evet.
Kontrol duygusu kaybolmuş kişi.
Hayatı çok ciddi kötü şekilde etkileyebilen bir durum bu. O zaman biraz dijital çağ konuşalım mı sizinle? Neler getirdi bu? Bir takım kaygı bozukluklarına mı sebep oldu? Farklı kuşaklar için nelere sebep oluyor?
Tabii <clears throat> bu özellikle şimdi yani X, Y, Z kuşağından söz ediliyor ya, X kuşağı, hani bu yaştan bağımsız ben değerlendirmeye çalışıyorum. X kuşağı radyo kuşağı, radyo döneminde doğmuş, büyümüş, radyo ile hayatla iletişim kurmuş, yani sosyalleşmiş bir kuşak.
Hı hı.
Y kuşağı da televizyonla sosyalleşmiş kuşak.
Hı hı.
Y kuşağı da sosyal medya kuşağı. Sosyal medyayla sosyalleşmiş, iletişim kurmuş ve onu hayatında en önemli iletişim unsuru haline getirmiş kuşak. Bu üç kuşak arasında çok hızlı önemli farklar var.
Evet.
Eski kuşaklar zorluk içerisinde olgunlaşıyorlardı. Bu sosyal medya kuşağı her şeye kolay eriştiği için varlık içerisinde olgunlaşmak durumunda.
Hı hı.
Hayatta da çocuk doğduktan sonra yani ergenlik dönemiyle birlikte olgunlaşmaya başlıyor. Yani çocuk mesela dünyanın merkezinde kendisini zanneder. Her istediğinin olmasını ister. Ama hayat büyüdükçe gerçekleri görür ki dünya sadece ondan ibaret değil.
Hı hı.
Yani otobüsteki tek yolcu o değil.
Hı hı.
Başka yolcular da var. Yani hayat otobüsü sadece ona ait değil. Başka insanlar da var. Bunu öğrenir.
Evet, evet.
Bunu öğrenmesi biraz zaman alıyor çocuğun. Büyüdükçe oluyor. Mesela bazı aileler çocuklarını evin lideri yapıyorlar. Çocuk otobüste kendisi tek yolcu gibi olmak istiyor. Ve sadece hepsi dünyanın etrafına dönsün istiyor.
Hı hı, hı hı.
Yani aile büyüdükten sonra buna talepleri bitmiyor. Daha önce oyuncak araba isterken büyüyünce daha büyük arabalar istiyor. Beğenmiyor. Ve bu dijital çağın aslında bu getirdiği kolay ulaşılabilirliğin ve bol imkanların getirdiği büyük risklerden birisi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani bu çağın en önemli riski hazzı yönetemeyen bir nesil çıktı ortaya dijital çağda.
Evet. Ya boş boş kalmayı bilmiyorlar mesela.
Haz odaklı.
Yani dijital dünyadan uzak kalamıyorlar. Çok çabuk sıkılıyorlar, değil mi?
Tabii.
Bu gibi etkiler oluyor.
Acelecilik, sabırsızlık yaygınlaştı.
Hı hı, hı hı.
Ve mesela saygı, yani utanma duygusu çok zayıfladı. Saygı zayıfladı.
Hı hı.
Sadece ben merkezci olup kendi çıkarı etrafında dönen bir dünya hesap ettiği için o da
Peki bu onun psikolojisini nasıl etkiliyor?
tabii psikoloji, tabii yani kişinin psikolojisini, yani psikolojik olgunlaşmanın en önemli özelliği kişinin egosunu terbiye edebilmesi, kendisini, kendi kişilik sınırlarıyla başkasının kişilik sınırlarını ayırt edebilmesi.
Nelere yol açıyor? Evet.
Yani bir şey kişinin psikolojik olgunlaşmasını, psikolojik sağlamlığını olumsuz etkiliyor. Hastalığa kırılgan hale getiriyor kişiyi.
Hı hı, hı hı.
Ve yalnızlaştırıyor kişiyi. Onun için bu çağın en önemli sorunu yalnızlık oldu. Yalnızlığın arka planda da ben merkezlilik, onun da narsistik kişilik özellikleri var arka planında kişinin. Yani dünya ya benim istediğim gibi olur. Mesela bakıyorum ben böyle sosyal medyada çok ona sevilen bir paylaşımlar var. Sana iyi gelmiyorsa at gitsin.
Evet, evet.
Halbuki yani burada şey gibi bu. Yani bu evlilik kurumunu mesela yapamıyorsan ayrıl. Annenle babanla birlikte paylaşamıyorsanız git ayrı ev tut. Mesela eşinle ilgili anlaşamıyorsan git. Halbuki burada birinci öncelik problem çözmeyi becermek lazım. Zora talip olmak lazım.
Zora talip oldukça insan olgunlaşıyor. Kolaycılık yaygınlaştı, konforculuk yaygınlaştı. Yani ben merkezcilik yaygınlaştı. Bunun sonucunda da yani evlilikte evlen boşan oluyor. Artık evlenmemeyi tercih ediyor yeni kuşakta.
Evet.
Evlilikten korkar hale geldi. Yani dünyada bu nedenle yani dünyadaki değer erozyonu yaşanıyor. Sosyal bir çürümeye gidiyor dünya. Yani bunun arka planında ben merkezcilik var, çıkarcılık var çok ciddi şekilde.
Hı hı.
Sadece olaylara empati yoksunluğu. Zaten kötülükle ilgili yapılan ahlaka aykırılık ölçekleri var, geliştirilen. Yani kötülük psikolojisiyle ilgili yapılan kitaplara bakın. Bütün konu empati yoksunluğuyla geçiyor.
Hı hı.
Empati yoksunluğu varsa kendi sınırlarıyla başkasının sınırlarını bilememektir empati. Yani aşırı kendine hep fedakarlık yapmak değildir.
Hı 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 hı.
Yani
Evet. Sosyal canlılar için de böyle bir yaşam pek mümkün değil, mutlaka sorunlar çıkaracaktır. Peki teknoloji bağımlılığı nasıl anlaşılıyor?
tabii teknoloji bağımlılığı, dijital bağımlılık anlaşılması bu aynı madde bağımlılıktaki ölçekler var. Aynı ölçeklerin bu dijital bağımlılığa, ekran maruziyetine uygulamasını yaptığımız zaman mesela aşırı zihinsel uğraş olması, daha sonra kişinin böyle başarısız bırakma girişimlerinin olması, yani kişinin kötü sonuçlarını gördüğü halde yani devam etmesi, mesela tehlikeli kullanım ne gibi, mesela uykusuz kalıyor, araba kullanıyor mesela, direksiyonda telefon kullanıyor.
Hı hı.
Bunlar hepsi riskli davranışlar. Mesela ekonomik olarak sıkıntıya girdiği halde, mesela para kaybettiği halde buna devam ediyor kişinin. Yani tehlikeli kullanım, zararlı kullanım var. Tehlikeli kullanım demek sosyal sonuçlar ortaya çıkıyor. Zararlı kullanımda kişi mesela mide hastası olduğu halde ya da akciğerin problemi olduğu halde sigara içmeye devam ediyor gibi.
Hı hı.
Yani zararlı kullanımlar ortaya çıkıyor. Dijital dünyada da kişi okula gidiyor, geleceğini mahvediyor. Ailesi ilişkileri bozulmuş. Buna rağmen kullanmaya devam ediyor. Annesine babasına bıçak çekenler var modemini aldı diye.
Oo.
Şekilde şey var. Yani ben hatta öyle bir bakabiliyorum böyle <clears throat> yani zaman kaybetmemek için odasına pet şişe koymuştu oyunda. Yani idrarını pet şişeye yapıyordu.
Oo.
O derece şey olmuş yani onsuz yaşayamıyor hale gelmiş artık.
O derece. Hı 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 hı.
Derece. Bir diğeri de işte artık işlev kaybı oluyor. Yani burada kişi <clears throat> günlük yaşantısını bozmaya başlıyor. Yani işe gitmiyor, geç geliyor, gündüz de oynuyor. İşte başarısız oluyor. Ya da okulda öğrencide derslerde başarısız oluyor bundan nedenlerle. Bu gibi durumlar hepsi Aynı maddenin yaptığı etki gibi beyindeki ödül sistemini bozduğu için kişide aynı benzer sonuçlar bunun ekran maruziyetiyle ortaya çıkıyor.
Hı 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 hı.
Artık ekran maruziyeti diyoruz. Bazen burada şey oluyor, kumar oluyor, bazen dijital oyun oluyor, bazen şey oluyor, yani diğer bütün günlük işlem. Mesela evde çocuklarla ilgilenmiyor bir anne, bir baba. Çocukları baba diyor, hiç ilgilenmiyor, elinde var, işim var, meşgulüm. Gene böyle diyor çocuk. Ona rağmen ne oluyor? Çocuk duygusal ihmale maruz kalıyor.
Hı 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 hı.
Çocuk mesela küçük çocuklarda rastlıyoruz. Elini akıllı telefon, tableti veriyorlar. Ondan sonra çocuk müthiş 3-4 yaşına geliyor çocuk, daha halen konuşmamış. Gecikmiş konuşmayla ya bu çocuk konuşma diye getiriyorlar. Bir araştırıyoruz ki aşırı ekran maruziyeti. Çocuğun beyninde sözcük üretme alanları gelişmemiş. Ve eğer 4 yaşını geçerse çok zor öğreniyor artık çocuk.
Evet. Evet.
Sözcük üretmeyi beyin. Yani buna hatta öğrenilmiş otizm deniyor.
Hı hı.
Yani
Anlıyorum.
otizm benzeri davranışlar gösteriyorlar. Akademik becerileri çok iyi ama sosyal ve duygusal becerileri yerde sürünüyor böyle yani. Mesela oturup bir insana sohbet edemiyorlar.
Hı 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 hı.
Herkesin güldüğü yerde gülemiyorlar, katılamıyorlar, yalnızlaşıyorlar. Bütün bunlar hep bağımlılıkta rastladığımız belirtiler.
Hı hı.
Bununla ilgili ölçekler var. Burada özetlemeye çalıştığım bu ölçekler mesela burada mahrum kaldığı zaman krize giriyor. Mesela FOMO diye biz ölçek geliştirmiştik, bu yayınlandı o.
Hı hı.
2017'de FOMO ölçeği, Fear of Missing Out ölçeği. Yani bu kişinin sürekli kaçırma korkusu, bir şeyleri kaçırma korkusu olduğu zaman kişi internete bağlanamadığı zaman sinirleniyor, tartışıyor, kavga ediyor.
Evet. Bir şeyleri kaçırma korkusu.
Mesela gittiği yerde internet yoksa.
Hı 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 hı. Oyunların ekstra bir etkisi var mı hocam?
Oyunlar daha çekici ya.
Hı hı.
Oyunlarda çok var, bir ödül de var onun içerisinde tabii. Hazır ödüller var. Çok ciddi. Yani burada oyun dolayısıyla kavga ediyorlar tabii şey olduğu zaman. Diğer insanlarla engellendiği zaman. Yani şeyde şiddet fanatik bir şekilde oynuyorsa kişi bu şiddete de yönlendiriyor kişi. Yani fanatizm de zaten bir çeşit bağımlılığın bir türüdür kişinin.
Evet, evet.
Fanatik olması bir konuda yani o kendini feda eder böyle bir şey için. Mesela bir futbol fanatiği oldu mu kendini futbol için feda eder.
Hı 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 hı.
Bu tarzda şeyler ortaya. Selfie yaparken uçurumdan düşenleri biliyoruz, görüyoruz işte onlar.
Doğru.
Tehlikeli kullanım hepsi.
Doğru.
Bunun Günlük yaşayan yani gerçekten bu hani belli bir oranda toplumda olursa çok önemli değil. Yani hep olur, riskli kişiler vardır. Ama biz en çok gördüğümüz aile bağları zayıfsa kişide, evde güvenli bir ortam değilse, kurallı bir ortam değilse ev böyle, o çocuklar daha kolay bağımlı oluyorlar.
Hı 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 hı. Hı. Hı hı.
Hani evde güvenli bir ortam varsa, anne baba ilişkileri sağlıklıysa, çocuklar böyle psikolojik ihtiyaçlarını gideriyorlarsa, mesela insanın nasıl yiyecek içecek ihtiyacı var, protein, karbonhidrat, yeşil ihtiyacı var. Bunlar hep organik olsun diye anneler çok özen gösteriyor, babalar. Ama çocuğun psikolojik ihtiyacını aynı şekilde göstermiyor ya da yanlış gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde yani insanın ve ilgi ihtiyacı, duygusal aktarım ihtiyacı, bunlar da insanın, çocuğun ihtiyaçları.
Tabii ki.
Hayatı anne baba demek çocuğu mutlu etmek demek değil. Anne baba demek çocuğu hayata hazırlamak demek. Bunun için de hayattaki bazı zorluklara baş etmesi için ona yol açmak, fırsat vermek gerekir. Mesela bizim küçük yaşta yaptığımız bizim kültürümüz hatalardan birisi, çocuk mesela diyelim yürümeye başladı, koltuğa çıkmak istiyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
Hemen anne biz alırız çocuğu ama düşmesin diye alıp pat diye koltuğa çıkarırız. Koltuğa çıkar kendi çıkar, yani amacına ulaşır ama ben yaptım duygusunu, özellik duygusu gelişmez.
Hı hı.
Burada yani mesela şeyde birçok Japonya'da öyle, gelişmiş ülkelerde öyle, çocuğu bırak çıksın diyor. Çocuk düşüyor, kalkıyor, çıkıyor. Ama orada da şu var, çocuk anne bağı zayıflıyor. Ya da baba yapıyorsa baba bağı zayıflıyor. Halbuki burada ideal olan çocuk koltuğun yanında gidecek anne, koltuğun yanında duracak baba.
Hı hı.
Çocuk çıkmaya çalışırken hadi çık, bir şey olsa ben seni tutarım diyecek. Çocuk nasıl annem babam arkamda diyecek ve çıkacak, çıktığı zaman da muzaffer bir komutan gibi sevinecek çocuk. Buna tattırmak lazım çocuğa.
Evet.
Bunları tadan bir çocuk, böyle bir ortamda büyüyen çocuk, yani zevki doğal yollarla böyle sağlıklı ilişkilerde ödül sistemini geliştiren bir çocuk maddeye ihtiyaç hissetmez ki.
Evet. Peki bu
Devamlı haz, haz, haz verilen çocuk bir müddet sonra yapay hazların peşine düşüyor. Zevk tuzaklarına düşüyor.
Hı hı. Bu bağımlılık geliştiyse bununla nasıl baş ediliyor hocam?
Evet. Bağımlılık tabii yani şu anda ilk başta bir detoks yapılıyor. Yani bu şeyde de maddede detoks yapıldığı gibi hastaneye yatır. Burada dijital detoks yapılıyor. Mesela Japonya'da çocukları alıp 3 ay kampa götürüyorlar. Doğaya.
Hı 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 hı.
Doğada kampa mahrum bırakıyor, izole ediyorlar diyor. Şu anda UNESCO'da karar aldı zaten. Yani Türkiye'de o karara uyuyor. Okullara telefon sokulmayacak. Bu sene yanılmıyorsam Milli Eğitim'de bunu destekledi. Türkiye'de destekledi. Okullarda cep telefonları derste kullanılmayacak tarzı.
Hı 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 hı.
Buna ilgili karar alındı. Bu çünkü artık tehlikeli hale geldiği için Küresel bir tehlike haline geldi bu. Bu karar alındı. Bunun şeyi, yani şimdi dijital madde de mesela illegaldir. Yasaklayabiliyorsun, yatıyorsun ama bu dijital telefon devamlı elinde. Yani bunu devamlı yasaklayamıyorsun, alamıyorsun. Ama akıllıca kullanmayı öğretmek gerekiyor. Kişi, bağımlı olan kişilere aslında biz bağımlılık bir sonuçtur. Yani sebep olan nedir onu buluyoruz.
Evet.
Arka planında gizli depresyon oluyor çoğunda. Mutsuz oluyor. Stres azaltma tekniği olarak yöneliyor mesela.
Evet. Evet.
Böyle heyecan arayışı olarak yöneliyor kişi. Mutlu olmadığı için mutlu olmak aracı gibi görüyor onu. O kişi mutlu olmayı başarırsa, beynine dopamini daha şey üretmeyi başarabilirse, dengeli bir şekilde üretmeyi başarabilirse, çünkü hepimiz bir kimyacıyız. Beynimizdeki kimyayı yönetiyoruz.
Hı.
Dopamini, serotonini yönetiyoruz aslında. Biz şu anda konuşurken günlük hayat içinde hepimiz bir kimyacıyız. Buna nöro yönetim diyagramı var, o diyorlar yani. Nöro yönetim yapıyoruz. Beynimizdeki kimyayı şu durumda dopamini çok kullan. Dopamini bir hafta sonra beyninde şu zevki planlıyorsun. Bir hafta sonra onu mesela sınav zamanı çalışıyorsun. Sınav bittikten sonra başaracağım diyorsun. Erteliyorsun ve beyne dopamini o zaman salgılatıyorsun. O dopamin salgılama beklentisi, yani ödül beklentisi de beyinde ödül salgılatıyor.
Hı hı.
Ve ödüle ulaşınca kesiliyor, yeni ödül arıyor beyin. Erteleyip bir zamana ulaşınca bu arada ödülü beyin dopamini yavaş yavaş salgılamaya devam ediyor kişiye.
Hı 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 hı.
Var. Yani dopamin yönetmeyi, evet.
Döngüyü bir kırmak gerekiyor.
Tabii.
Evet, bir yerde kırmak.
Aynen öyle.
Evet.
Döngü var, kısır döngü var. O döngü bir yerden kırılırsa düzelebilir. Yani düzelmeyecek bir şey değil. İşte dijital detoksu yahut da madde detoksu yapılıyor. Ondan sonra üçüncül koruma. Yani tekrar nüksetmemesi için destekler yapılıyor, terapiler yapılıyor.
Hı hı.
Bireysel veya gruplar yapılıyor.
Hı hı. Tabii biraz bir süreç bu ama bu konuda kararlı olup devam etmek gerekiyor mutlaka.
Yani 6 ay başaran arkasını getiriyor çoğu zaman söylüyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için.
Rica ederiz, estağfurullah.
İyi günler diliyoruz, kolaylıklar.
İyi günler, iyi günler, iyi yayınlar.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.